Merhabalar, mutfağıma ve kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü tarifim mis kokulu portakallı kurabiye. Öncelikle karıştırma kabına 2 tane yumurta aldım. 1 çay bardağı pudra şekeri ilave ediyorum. 2 yemek kaşığı şeker ekledim. 1 paket vanilya ilave ederek mikserle 2-3 dakika boyunca çırpıyorum. Şeker eriyip yumurtanın rengi biraz açılana kadar mikser yerine çırpıcı da kullanabilirsiniz. Yarım çay bardağı sıvı yağ ilave ediyorum. Bir tane portakalın kabuğunu rendeledim, ekledim. Kabuğunu rendelediğim portakalın yarısının suyunu sıkıp onu da döktüm. Renk vermesi için bir tatlı kaşığı zerdeçal atıyorum. Tekrar çok kısa bir süre karıştırdım. Un ilavesi yapıyorum. Bir paket kabartma tozu attım. Yoğurmadan sadece spatula ile karıştırıyorum. Ben 3,5 su bardağı un kullandım. Yumurtanın büyüklüğü, portakalın suyu, un miktarında hafif değişiklik yapabilir. Kontrollü bir şekilde azar azar unu ekleyin. Unu fazla kullanırsanız kurabiyeler çatlamaz, sert olur. Hamurun kıvamı bu şekilde. Buzdolabına kaldırıp 40 dakika bekleteceğim. Spatulaya yapışan çok yumuşak bir hamur olduğu için şekil verirken ele çok yapışır. Mutlaka buzdolabında soğutup bekletip dokusunun değişmesi, sertleşmesi gerekiyor. Buzdolabından çıkardığım hamurdan ceviz büyüklüğünde parçalar alarak yuvarlıyorum. Pudra şekerine bulayıp fırın tepsisine yerleştiriyorum. Benimle ilk kez bu videoda karşılaştıysanız destek olmak için kanalıma abone olup beğeni yapabilirsiniz. Videonun altına tarifimle ilgili olumlu, olumsuz yorumlarınızı bekliyorum. Her zaman olduğu gibi kullandığım bütün malzemeleri açıklama kısmına ekledim. Kanalımda bulunan diğer kurabiye tariflerini de izleyebilirsiniz.
Bütün kurabiyeleri pudra şekerine bulayıp tepsiye dizdim. Artık hazır. Önceden ısınmış fırında 180 derecede alt üst ayar 14-15 dakika kadar pişirdim. Hafif pembeleşince aldım. Kontrol ederek pişirebilirsiniz. Mutfakta çok güzel portakal kokusu var. Görüntüsü, lezzeti gerçekten çok iyi oldu. Çayın, kahvenin yanına yakışan portakallı kurabiyeyi sizler de beğendiyseniz deneyebilirsiniz. Beni sonuna kadar izleyen herkese çok teşekkür ederim. Umarım beğenmişsinizdir. Şimdiden deneyecek olanlara afiyet olsun. Başka tariflerle tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.